Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde bir kışlık hazırlığımız var. Taze fasulye kurusunun hazırlanışını öğreneceğiz. Ama isterseniz önce gerekli malzemelere bir göz atalım. 1 kilo taze fasulye ve 1 çorba kaşığı kaya tuzu. Taze fasulye kurusu için gördüğünüz gibi malzemelerimiz çok az. Yapımı da çok kolay. Şimdi öncelikle normal fasulye yemeği yapar gibi kılçıklı kısımlarını alıyoruz. Biraz iri doğramak istiyoruz. Onun için sadece küçük bir dilime atıyoruz ve kurutacağımız yere bırakıyoruz. Emici bir kağıt serdik. Yayvan bir sepet kullanıyoruz. Bu şekilde aynı büyüklükte yapmaya devam ediyoruz. Şimdi bu şekilde fasulyelerimizi gölge fakat sıcak bir yere bırakacağız. 10 gün bekleyeceğiz. Bu şekilde rengini koruyarak kuruyacağız. 10 gün sonra görüşmek üzere. Kısa bir ayrılıktan sonra tekrar merhaba. Bu arada fasulyelerimiz kurudu. Bizim küçük bir işlemimiz var. Şöyle gösterelim. Kağıdın içinde arada bir karıştırdık. Herhangi bir haşerat saldırısına karşı biraz kaya tuzu ilave ediyoruz. Şöyle kağıdımız emici bir kağıt dedik. Aynı kağıda güzelce sarıyoruz. Pamuklu bir torba da olabilir. Yine serin bir yerde muhafaza etmek üzere kaldıracağız. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bir kış hazırlığı daha bu şekilde sona erdi. Taze fasulye kurusunun tarifini paylaştık. Yazın hazırlamanızı, kışın tüketirken bizi hatırlamanızı rica ediyorum efendim. Hoşça kalın.